Çalışmalarına
Tek yatak
Arada sıcak suyla çek falan da çok.
We'll be just doing some 4 on 4s with three teams, offensive, defensive.
After the layup, get the rebound and rebound, go into line. After
Bir ara da şeyi vardı.
The opposite side of the screen, or if you are here, you can just try to go inside. Five down, ball screen. There will be no Spanish, but it will be still top pick and roll. Go for base out of bounds. We are not lining up. Everybody is looking each other. We don't know what we are playing. Point guard will call the offense quickly. We have to line up.
Hold it, devam et. Check, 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 check. And rebound, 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 go, go.
İlk hafta kazanmak bizim için gerçekten çok önemliydi ve değerliydi. Özellikle deplasmanda kazanarak sezona başlamış olmamız bizim için hem çok büyük bir özgüven oluşturdu kendi üzerimizde hem de büyük bir avantaj sağladığını düşünüyorum. Deplasmandan, Denizli gibi zor bir deplasmandan galibiyetle dönmüş olmak açıkçası bizi çok mutlu etti. Şimdi önümüzde evimizde oynayacağımız ilk maç var. Petkim Spor'la oynayacağız pazar günü saat 6'da. Bu heyecanı umarım seyircilerimiz de bizimle beraber paylaşıyorlardır. Ve burayı doldurup sezonun ilk maçında bize her zaman olduğu gibi muhteşem bir destek verirler. Biz de onların desteğiyle ikinci maçımızı kazanıp emin adımlarla yolumuza devam ederiz. Büyük değişiklikler yaptık, birçok oyuncuyu yolladık, yeni oyuncular katıldı. Bunlar sistemseldi. Yani kendi sistemime daha çok uyacak, benim sistemimde oynamayı daha yatkın olan oyuncuları takıma kattık. Geçen yıldan da devam eden oyuncularımız var. Bunlarla beraber harmanlayıp ortaya bugünkü takımımızı ortaya çıkardık.
Şimdi bu takımın beraber oynamayı öğrenip gelişmesi gerekiyor. Her gün daha iyiye gitmesi gerekiyor. Ki sezon başladığından beri de gözlemlediğimiz o. Gün geçtikçe daha iyi olan, daha birbirine alışan, birbirleriyle oynamayı öğrenen bir takım var elimizde. Sezon sonunda da bu çok pozitif bir şekilde yansıyacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Servet Tazegül'deyiz, yeni salonumuzdayız. Burayı doldurmalarını bekliyoruz artık. Yani burası büyük bir salon. Edip Burhan'a göre 3 katı kadar seyirci alabilen bir salon. Burayı doldurup bize o desteği burada gösterirlerse eğer biz de onlara onun karşılığını vereceğini sözünü veriyoruz.
İyi bir başlangıç yaptık sezona. Denizli yani sezonun ileriki zamanlarında bu galibiyeti daha iyi anlayacağız. Çünkü Denizli her zaman zor bir deplasmandır. Orada kazanmamız iyi oldu. Bir de oyunumuzdan da memnunduk. Takımın da sakatlar olmasına rağmen iyi oynadığımızı düşünüyorum. Ya ben geçen sene de buradaydım. Tabii farklı bir salonda oynuyorduk ama taraftarımızın desteğiyle biz hani bu ev sahibi olduğumuz maçların hiçbirini kaybetmek istemiyoruz. Ev sahibi olduğumuz maçları kaybetmezsek de playoff kotasında seneye Avrupa oynamak için bize çok daha yardımcı olacağını düşünüyorum. Pazar günü lütfen salonu dolduralım. Sizin desteğinizle biz her zaman daha güçlüyüz.
Petkim'le oynayacağız evimizde. İlk maçımız pazar günü. Rakibimiz Avrupa Kupalarında oynayan bir ekip. İyi oyunculardan kurulu bir ekip. Ama gerekli teknik ve taktik analizleri hafta içinde hocamızla beraber yapıp hocamızın bize aktardıklarıyla beraber iyi hazırlanıp bu maçı da kazanarak 2'de 2 ile lige merhaba demek istiyoruz gerçekten. Yani bir mesaj vermek istiyoruz. Ve inşallah sezon bittiğinde de hedefimiz olan Avrupa Kupalarında yer almak başarısını elde ederiz diye düşünüyorum. Hem geçen sene sonradan gelen değişikliklerle beraber hem de bu sene yeni kurulan takımla beraber kimyamız gayet iyi şu anda. Takım kimyası çünkü çok önemli bu sporda. Arkadaşlık da çok iyi. Seyirciyle de bir olduğumuz zaman gayet başarılı bir takım haline gelebiliyoruz. İnşallah pazar günü de bunu gösterebiliriz.